Evet arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Clash Royale diye renkli isim yapılır onu göstereceğim. Öncelikle şuraya bir şöyle yapalım. Şu Emre, şurada ayarlar var. Şuraya basıyoruz. Şurada en altta adı değiştir yazıyor. Öncelikle istediği renkli ad yapabilmemiz için mesela ne yapalım? Şöyle olsun. Şöyle bakayım hangisiydi? Ha, şöyle şunu koyuyoruz ilk önce. Sonra normal küçük C'yi koyuyoruz. Sonra 4'ü koyuyoruz. Sonra şu şeyden kapalı olanı yapacağız. Ha, şundan şöyle koyduk arkadaşlar. Sonra mesela ne yazacağız? Şöyle M R yazalım. Evet. Şöyle Emre yazdık. Sonra tekrar peki farklı bir şey de yapabilirsiniz siz eğer istiyorsanız. Emre değil başka bir şey de olabilir. Sonra şu şeyi tekrar koyacağız. Sonra yanda şu çizgi koyuyoruz. Şu olmadan olmuyor. Öncelikle sonra C'yi koyuyoruz tekrar. Sonra bir daha şu işaret koyacağız. Evet, şöyle kapattık. Ve böyle oluyor. Fakat ben bir kere değiştirdim, o yüzden olmayacak bende. Devam diyelim. Geçer saat lütfen başka bir tane dene. Ha. Peki bakalım yani. Ne yapalım? Evet. Böyle falan yapacağız işte. Ben o adı kullandığım için olmuyor. İşte böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Klan adında da oluyor bu. İstiyorsanız değiştirin ama para kullanmak istemiyorum yani. Ama oluşturalım hadi. Klanın adı mesela ne olmuş? Uzun. Şu şeyi koyalım. Şunu koyacağız. Sonra 4. Ondan sonra tekrar şunu kapatacağız. Ne koyacağız şuraya? Evet. X koyalım mesela. Sonra şu şeyi tekrar kapatalım. Şuradan direkt şunu aldık. Sonra tekrar C'yi koyduk. Sonra tekrar şu şeyi kapatacağız. Durumumuzda oldu gördüğünüz gibi. Böyle bunu eğer tam basarsanız olur. Direkt oluştur derseniz çıkar zaten. Arkadaşlar güle güle, hepinize iyi oyunlar.